Kırklareli Diş Hekimleri Odası tarafından Bilimsel Diş Hekimliğinin yüz on beşinci yılı kutlamaları kapsamında Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün anıtına çelenk sunumu yapıldı.
İşsiz, emeği çok ucuzlatılmış ve değersizleştirilmiş diş hekimleri ve çalışma biçimi tümünden işçileşmeye gittiği, piyasa koşullarının hüküm sürdüğü ve dolayısıyla deontolojik ve etik sorunların arttığı bir çalışma ortamı yaratılmaması için kontenjan sayıları zamana yayılarak iki bin yirmi dört yılından itibaren hızla azaltılmalı, akademik kadro, öğrenci dengesi negatif göze-, göstergeyi kaldırabilmek için önümüzdeki iki eğitim döneminde diş hekimleri fakültelerine öğrenci alınmamalıdır. Ülkemizin zor ve en pahalı eğitimi olan gençlerimizin geleceği ucuz iş gücü olmak ya da işsiz kalmak olmamalıdır. Diş hekimlerinin sekiz tane temel talebi aşağıdadır. Birincisi, meslek dışı kişiler ağız diş sağlığı kuruluşlarına ortak olmamalı. Bu, bu tür kuruluşlar açmamalıdır. İkincisi, vatandaş dişsiz, hekimler işsiz diyoruz. Yeni diş hekimi fakültesi açılmamalıdır. Üçüncüsü, S S K ve Bağkur'dan emekli olan diş hekimlerine de ilave ödenek yapılmalıdır. Diş hekimlerinin yanında başka bir diş hekimi de çalışabilmelidir. Diş hekimleri daha fazla sayıda ve daha yaygın şekilde kamuda istihdam edilmelidir. Muayenehane açılışında hizmetin nitelikli sunumu ile ilgisi olmayan şartların yerine getirilmesi istenmemelidir. Diş hekimlerine yine kamuda ortaklarının veya benzerlerinin çalıştığı, hak ettiği yeşil pasaport hakkının verilmesi ve son olarak da taşeron diş hekimliği kabul edilemez diyoruz.